Naz? Naz? Sürpriz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Selam.
Tebrik etsene bizi.
Tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederiz. Naz! Ben senin burnunu unuttum bakayım. Çok başarılı olmuş. Değil mi Ozi?
Ne var ki ya?
Ay, baş, baksana burnuna. Operasyon geçirdin.
Ha burnum. Ne gerek vardı ya, iyiydik.
Aşkım sen bakma erkeklere. Hepsi böyle şapşal anlamıyorlar. Çok güzel olmuş. Bakayım. Nerede yaptırdın?
Aşkım hadi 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 gel. Boş ver gel.
Geliyorum aşkım takıl sen.
Gel.
Naz, gidiyor musun?
E, Mehtap Hanım sabah sınav var. Geç oldu.
Ben de Buse sendeki hırsı, çalışkanlığı örnek alır diye seviniyordum. Ama duvara çarptığım videoyu görene kadar. Hiçbir anne kendine zarar verecek intihara meyilli biriyle çocuğu yakınlık kursun istemez. Kızımla samimi olmayacaksın. Ha, bu konuşma Buse'nin kulağına gitmezse sevinirim.
İyi akşam. Ne oldu? Niye ağlıyor bu kız?
Kızının doğum gününe bile geç kaldım. Hep yaptığım gibi.
Elif!
Naz benim adım Naz. Bari onu doğru hatırlayın.